Evet, sırçalı kuka. Selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız? Şöyle kendime ayırmış olduğum çuvaldan böyle büyük ölçü çıkacak imamelik sırçalı kukalar. Bunlar ultra lüks arkadaşlar. Evet, bunlar kesmiş olduğum böyle imamelik parçalar. Gördüğünüz gibi böyle on üçlük, on ikilik olacak şekilde çıkan parçalarım mevcut. Şunu gösterecektim. Bunda normalde tek su yolu olur diye almış olduğum bir parça ince uzun. üç tane su yolu çıktı. Enteresan bir şey. Deminden kestim aynasından bir tane su yolu çıktı. İki tane böyle güzel imamelik parça çıktı. Zaten böyle bol fireli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişik bir malzeme. Ama işte tespihi de bir o kadar yakışıklı oluyor. Yapanı az, kesimi zor. Şerit düşmanı. Bak burada bir sürü şerit yatıyor. Hepsi çöp. Sırçalı kuka sayesinde. İşte keserken böyle bayağı bir fireli malzeme. Uğraştırıyor yani. Baştan sona meşakkat size gelene kadar bayağı bir yollardan geçiyor. Şimdi bu beş tane daha kaldı. Bunları da keseceğim. İşim bayağı bir kolaylanmış oluyor. Bu olduğu gibi çöp arkadaşlar. Hiç kesmeye gerek yok zaten. Tane verse ne verecek? beşe sekiz verir. Şeridi körlemeye değmez o da. Evet, sırçalı kuka isteyen arkadaşlar sipariş alırım. İstediği boyda ölçüde yapmaya çalışırım. Nasipse bunları da on iki buçuğa on yedi badem yaptım. Bir otuz üç bir maskot. Çok güzel bir çalışma. Onun için imamesini kesiyorum şu anda. Ben kesmeye devam arkadaşlar.